Selamlar dostlar. Bugün kapıcılık yaptığımız ve kapıcılık yaparken paranormal olaylar yaşadığımız bir korku oyunu oynayacağız arkadaşlar. Oyunumuzun ismi The Apartment. Oyun daha yeni çıkmış. Ben yeni gördüm yani. Ve oyun Türk yapımı bir oyun arkadaşlar. Şimdi şöyle oyuna büyük ihtimal kapıcılık yapacağımız apartmanın önünden başladık ve oyunun teması çok karanlık bir tema arkadaşlar. Gün şu an sabah mı akşam mı, hani gün ağarıyor mu batıyor mu belli değil. O yüzden şöyle inanmıyorum. Sonunda işler yoluna girdi. Bu işi aldığım için inanamıyorum. Maaş harika ve işi kolay görünüyor. Çok şanslıyım. Konuştuğum adam 22 numaralı dairede yaşıyor sanırım ama artık çok geç. Yarın konuşurum. Benim yerim 31 numara. Anahtarlar zaten bende. Artık uyuma zamanı. Evet, harika bir iş olduğumuzu falan bulduğumuzu falan söylüyor karakter. Tamam, bu apartmanda kapıcılık yapacağız abi biz. Orası güzel ama bu apartmanın ışıkları biraz sıkıntılı. Şimdi 22 numaralı daireye dedi konuştuğumuz adam ve uyumam lazım falan dedi. Evet, ışıklar. O bir dakika. Daha girer girmez ışık açılı, ışık sensörlü diyelim hadi, kapı falan çarptı. Daha girer girmez böyle şeyler olmaz abi. Şimdi 22 numaraya bir gidelim. 22 numaradan bahsetti bizim karakter. Yalnız oyun çok hızlı ceyran ediyor arkadaşlar. Bakalım. Bak yalnız apartmanda kimse yaşamıyor gibi abi. Burası da böyle şey mi bunlar? Bu apartman depremden zarar görmüş bir şey olabilir. Bir dakika, şu 20 tane anahtarımız var, tamam. Sanırım bu anahtar bu kapıya uymuyor. Burayı açamıyoruz. 22 numaraya gitmemizi söylemişti. Kullan diyelim. Yok. Bu anahtar buraya uymuyorsa ben bu kapıyı nasıl açacağım? Bu kapıyı açamıyorum. Tamam, biraz daha yukarı gidelim. Şimdi çalışacağımız yeri bir inceleyelim arkadaşlar. Başta uyumamız gerekiyor falan da dedi ama nerede uyuyacağımızı tam... Aha. Oğlum o ne lan? Aykut Elmas değil mi abi o? <laughs> Ne alaka? Arkadaşlar oyunu acaba Aykut Elmas falan mı yaptı? Evet, burada bir Aykut Elmas tablosu var. Güzel. Güzel değil aslında. Ne alakası var ama bu buranın değil. Biraz daha biz yukarı doğru çıkalım. Böyle daireler var arkadaşlar. Bu dairelerde bize bir adam var. Görevler falan veriyor. Yani bildiğiniz kapıcıyız arkadaşlar. Daireyi temizleme, işte çöpler atma vesaire ama bunun yanında da paranormal olaylar yaşayacağız. Evet dostlar, bizdeki anahtar 31 numarayı açıyormuş. Çok güzel. Bize 31 numarayı vermişler de buranın bir ışığı olması lazım abi. Bir dakika. Kapıyı bir açsak, şuraya doğru girsek. Aynen, şurada bir ışık var. Işığı açtık. Güzel. Şimdi bizim çalışma olarak dairemiz güzel abi. Gayet büyük bir daire var. Bir kapıcı için. Güzel. Şöyle bir önce evimizi bir inceleyelim abi. Işıkları açalım. Işıklar zaten kendini aydınlatmıyor ama olsun. Şurada bir televizyon var. Bakalım. Yalnız bizim daire bayağı bir kirli arkadaşlar. Yani apartmanın genelinde olduğu gibi olsun. Şunlar kir mi yarık mı bilmiyorum. Bak bu ev yıkılmak üzere abi. Bu evi bir şeye yapılması lazım. Şimdi en başına bize uyumamızı söylüyordu. Burada günlük de var. Şimdi yatağımıza geldik de abi yatağımız evden daha pis. Biz burada uyursak var ya kesin böyle şey falan oluruz. Neyse uyuyalım abi.
Bakalım bizi neler bekliyor arkadaşlar. Gün 1'e başladık. Şimdi ilk önce bir 22 numaraya gidebiliriz. Yalnız oyunun sesi bayağı bir garipleşti abi. Böyle garip garip sesler gelmeye başladı. Burada bizim gardırobumuz var. Çok güzel. Çok yeni bir gardırop. Şimdi bir 22 numaraya doğru gidelim. Bir dakika. Sanırım bu anahtarı kapıya uymuyor. Tamam, anahtarımız yok zaten. Şu mutfağı açabiliyor muyuz? Yok, açamıyoruz. Şimdi ben buradan çıkmak istiyorum abi. Nasıl çıkacağım? Buradan mı gelmiştik? Aynen. Şöyle bir geldik. Güzel. 22 numaraya doğru gidelim. Oğlum bir dakika, kim geliyor? Bir dakika, biri bize doğru koştu abi. Burada Aykut Elmas resmimiz var. Oyunda çok alakalı bir şekilde. Aşağı doğru inelim. 22 numaraya binelim abi. 22 numarada söylemişti bize. Bir dakika dur. Dur. Jumpscare mamscare atma. Heh. Aa, bir dakika oğlum, bu kim? Sen yeni çalışan mısın? Evet. Alt katta git. Orada bir süpürge ve çöp kutusu var. Ortalığı temizle ve çöpleri dışarı çıkar. Oğlum ben senin hizmetçin miyim lan? Evet, hizmetçiniz. Hepsi mi? Başka yapmam gereken bir şey var mı? Günlük bu kadar. İş bitir ve biraz uyu. Yarın seni bulurum. Sana iyi para öderim. İşini düzgün yapmaya dikkat et. Tamam. Bize çöp ve paspasla apartmanı temizlememizi söyledi arkadaşlar. Gayet güzel. Eşyalarımızı bir alalım. Şu girişteydi onun. Oğlum bir dakika. Oradan bir şey geçti. Onu gördüm. Paspası alalım. Paspalı fare tuşuna basılı tutarak yerdeki su birikintileri ve kiri. Önce paspasla yerdeki kirleri bir temizleyelim abi. Işık açıl. Ha. Şu yukarıda yerde bayağı bir pislikler vardı. Beni bayağı bir irkiltiyor. Yani bir şey atacaksan at artık. Gözünü seveyim, at artık. Şimdi buradaki ikinci kattaki şeyleri temizledik. Buraya gelelim. Burada da bir çöp var. Bunu da temizledik. Aykut Elmas'ın olduğu yerdeki çöpü de temizleyelim. Güzel. En üst katta var mı? Burada yok. Buraya bakalım. Burada var. Bunları da temizledik. Bunu da temizledik. Güzel. Şunları da almamız lazım normalde. Ama onun için çöp kutusunu getirmemiz lazım. Şuraya da çıkalım. Burada yok. Burada var. Bunu da temizledik. Güzel. Şimdi yerleri temizlediğimize göre gidelim abi, çöp kovasını bir alalım bakalım. Şu çöpleri atmak için kovasını elimize taşıyacağız galiba. Oğlum burada delik mi var? Ne var anlamadım ya. Tablo ne alaka? Onu hiç anlamadım ama oyunun bir yerinde çıkabilir abi. Şu kapıyı örtelim. Örtülmüyor. İn aşağı doğru. Oyunun çok karanlık bir teması var arkadaşlar. Maalesef.
Onu çok sevmedim. Bak şu an böyle her an önümüze bir şey çıkabilir. Ve dairenin her yeri çatlak. Bak alt merdiven çatlak, duvarlar çatlak. Daire her an yıkılabilir. Burada çalışmamız hiç iyi değil abi aslında. Şimdi çöpümüzü en alt kattan aldık. Güzel. Şimdi tekrar çöp kapıların önündeki çöpleri şu şekilde alacağız abi. Dairelerden çıkan çöpleri alacağız. Yalnız bu dairede çalışan kalan kimseyi görmedim abi ben. Kimse çıkıp şu 22'deki amca hariç kimseyi görmedik. Galiba pek sosyal bir şeyle yaşamıyordu abi. Komşularımız yok. O yüzden neyse biz şunları temizleyelim abi. Maaşı da güzel. En üst katta çöp vardı. En üst kat değil gerçi burası. Bir alt kat. Şunu da alalım. Bu çöpü de alalım. Tamam. Çöpleri temizledik. Şimdi şu çöp kovasını şuraya bıraksak bence olur. Sonra da amcamız bize görevi bitirdikten sonra uyumamızı söyledi abi. Bence uyuyup gün 2'ye geçebiliriz. 22'ye 31'deydi bizim dairemiz. 31'e doğru binelim. 32, 31 güzel. Kapımızı örtelim abi. Ne olur ne olmaz. Mutfağı açamıyoruz. Tamam. Burada bir kapı var. Bu nereye çıkıyor? Bunu da açamıyoruz. Buradan girelim. Şuradan girelim ve biz yatalım abi. Biz yatağımıza yatalım. Abi bir ara şu yatmayıp şu daireyi bir temizlememiz lazım. Yatağı temizlememiz lazım. Bu yatakta uyulur mu oğlum? Tekrar biz bence amcanın yanına gidelim. O bize para falan vereceğini söylüyordu. Aa! Oğlum ne yapıyorsun sen benim evimin şeyin önünde ya? 52 numaralı dairede bir sızıntı var. Paspası al oraya git. Sızıntıyı tamir et. Suyu temizle. Tamam şimdi oraya gidiyorum. Güzel. Şimdi paspası alıp 52 numaradaki sızıntıyı temizlememiz lazım. Paspası en alt kata bıraktık. Abi onu da bizim dairenin kapının önüne bırakabiliriz. Böyle her seferinde çıkıp in olmaz. İnelim bakalım. Bakalım 52 numaradaki sızıntıyı halledeceğiz abi. Burada bir... Yani şu Aykut Elmas'ı hiç anlamadım ben. Yani <laughs> burada ne alaka abi bu? Dairenin sahibi Aykut Elmas şeyi fanı mı? Neyse gidelim. 42. Çık çık bitmiyor. Öldüm oğlum öldüm. Bu kadar daireli apartman mı olur ya? Aa! Lan! Oğlum o ne?
Evet arkadaşlar, yavaş yavaş jumpscare'leri görmeye başlıyoruz. Kaç numara bu? Numarası da görünmüyor. Aç abi kapıyı. Oğlum 52 numara nerede? Burada biri var mı abi? Işık da mı çalışmıyor lan? Heh. Işığımız çalışıyor. Burada bir sızıntı olduğunu söylemişti amcamız. Da olabilir bir sızıntı. Mutfak kapısı açılmıyor. Bu kapı açılmıyor. Niye buranın işi? Yalnız şu kapıyı açarken paspası bırakmamız bayağı kötü olmuş. Burası yatak odası. Burada da bir sızıntı yok. Dur, diğer kapıdan gideceğiz abi demek ki. Şu kapı olabilir. Bunu şuraya bırak. Evet abi, burada bir kapı var ama bu kapı kilitli. Acaba bunun anahtarını mı bulacağız? Şimdi burada bir sızıntı göremiyorum. Şöyle bir etrafı inceleyelim. Burada belki anahtar falan bulabiliriz arkadaşlar. Buzdolabında olma ihtimali var mı anahtarın? Burada da anahtar yok. Şurada anahtar olabilir mi? Burada da yok. Burası zaten geldiğimiz yer. Acaba anahtar burada mı abi? Kapımızı açalım. Evet abi. Şey yapmamız gereken, temizlememiz gereken şeyi bulduk. Bu çeşme sızdırıyormuş. Bunu şimdi tamir etmemiz lazım. Yalnız bunu silmeden önce şu şeyi kapatabiliyor muyuz, musluğu? Bunu sıkıştırmak için bir şey bulalım lazım. Sonra yerleri temizleyeceğim. Evet, mantıklı abi. Tamam, burada anahtar yok da. Kapıyı kilitliymiş. Lan tamam ha. Şimdi onu orayı sıkıştırmak için bir şey bulmamız lazım. Bir alet edevat bulmamız lazım arkadaşlar bizim. O da evin içinde olabilme ihtimali var mı? Mesela şuralarda. Şurada. Şurada bak, burada şey buldum. Anahtar buldum. Bence bunu da sıkıştırabiliriz musluğu. Burası değil. Oyunda hızlı koşma da yok. Çok güzel. Biri falan kovalasa şey yapmak, kaçamayacağız abi. Şimdi şöyle bir musluğu sızdıralım bakalım. Musluğu sıkıştıralım. Tamam, musluğu kapattık. Şunu bırak. Şunu al.
Şöyle temizleyebilir miyiz? Güzel. Bu şekilde temizleyebiliyoruz arkadaşlar da. Bunun giderinde de bir sorun var. Bak bu suyun gitmesi lazım. Gitmiyor abi. Lavabodaki suyun. Neyse biz bir görevimizi yapalım. Burayı bir temizleyelim. Şurayı da temizle. Tamam. Şu anahtarı şunu alabiliyoruz mu? Yok, alamıyoruz. Tamam, benim işim bitti. Biz gidebiliriz abi. Neyse boş ver. Şimdi amcamızın yanına doğru gidelim. Şunu şuraya bırakalım. Paspasla işimiz olduğu zaman onu hallederiz. Bakalım amca bize ne diyecek abi? Ne görev verecek? 42. 22'ye doğru bir inelim. Yok, şu an amcamızla konuşamıyoruz. Eve doğru gidip bir yatsak abi diğer güne geçebilir miyiz acaba? Yani bugünlük görevi bitirdim. Şöyle 31. daire bizim zaten. Kapat kapıyı. Şöyle yatağımıza doğru bir gidelim abi. Şuradan. Evet, ikinci güne geçeceğiz galiba. Oha, şu an farklı bir yerde uyandım. Bir küvetin içinde uyandım. Aa! Oğlum bir tane cinli bir kız gördük. Tuvaleti açsak. Oğlum bu ne lan? Kol gibi. Neyse. Şuradan bir çıkalım abi. Burası bizim evin şeyi mi? Şu ışığı aç. Burada çamaşır odası var. Şurayı da aç. Ya bu ışıkların aydınlatmama olayı çok kötü abi. Bir dakika, şu kapıyı açsak buradan var ya amcamız çıkabilir. Heh. Çıktı. 21 numaralı dairedeki adam dün parti yapmış. Şimdi yer çöplerle dolu. Çöp kutusunu al, oraya git ve dağınıklığı temizle. Amca nereye koşuyorsun amca? Şimdi kaç numara dedi bize? 22 numara dedi galiba. 22 numaraya doğru bir gidelim. Şey 22 demedi, 21 dedi. Buradaki adam şey yapmış, parti yapmış abi. İnsanlar parti yapıyor, biz temizliyoruz. Oyundaki müzikler yalnız çok alakasız müzikler var arkadaşlar. Mutfak kapısı. Mutfaktan parti yapmış. Tamam. Oğlum dur, ne oluyor? Kapı niye kapandı? Bir dakika, burada bir şeyler vardır kesin. Burada parti malzemeleri falan var abi. Bıçak var. İntihar da edebiliriz yani. Bir dakika. Dolapta bir şey yok. Şimdi bu çöpleri temizlememiz lazım. Konuşamadım. Aa, burada yapboz var arkadaşlar. Bir dakika. Yapboz parçalarını taşımak için sol tık W A S evet, R tuşuyla parçaları döndür. Oyun bizden garip bir şekilde yapboz yapmamızı istiyor.
Evet arkadaşlar, sonunda yapbozumu yaptık ve yapbozun içindeki eve girmiş olduk. Labirente. Karanlıkta seni bulacağım ve son vereceğim küçük kız. Devam edelim. Karanlıkta beni bulacakmış. Şimdi buradan ilerleyeceğiz herhalde. Şuradan devam edelim. Aa! Ha, bir dakika, ışıkların içinden gitmemizi istiyor arkadaşlar.